Merhaba, bu bölümde Heybeliada rıhtımdayız. Şu anda iskeleyi görüyoruz. İskeleye bir vapur yanaşıyor. Beyaz sarı renkleriyle meşhur şehir hatları vapuru. Vapurun adı Beşiktaş 1. Deniz sakin, tatlı bir parıltı var üzerinde. Vapur iskeleye tam şu anda yanaşma pozisyonunda. Karşıda Maltepe sahilini görüyoruz. Vapur artık iyice yanaştı. Vapurun üst katındaki açık alanda yolcular oturuyorlar. Vapurun yan kısmında da alt katta da yine tek tük yolcular var. Vapurun bacasından hafif bir gri duman tütmeye başladı. Bacanın etrafı da dumandan dolayı is olmuş. Vapurun bacasında kırmızı şehir hatları logosunu görüyoruz. Şehir hatları logosu iç içe geçmiş yan yana iki tane çıpadan oluşuyor. Üstünde de ay yıldız var. Şimdi artık yavaş yavaş yolcuların iskeleye doğru ilerlediklerini görüyoruz. Havada gün batımının renkleri var. Hafif pembe, mavi renkler. Şu anda iskelenin ışıkları da yandı. Denize iskelenin ışıkları vurdu ve parıltılı bir görünüm oluştu. Artık yolcuların vapurun içinde iniş için iskele kısmına doğru yanaştıklarını görüyoruz. Vapurun kapısı açıldı ve şu anda yolcular teker teker vapurdan inmeye başladılar. Vapurun içerisinde inmek için koşan bazı yolcular görünüyor. Sağ taraftan açılan kapıdan da vapura binmek için diğer yolcular giriş yaptılar. Şu anda yolcuların yavaş adımlarla ilerlediklerini görüyoruz. Denizin üzeri parıltılı, artık akşam ışıkları vurmaya başladı.
Sayın yolcularımız, iskelemizin alanı tarafında bulunan gemi Burgazada Kınalıada Kadıköy Kabataş seferini yapacaktır.
Şu anda sahilde rıhtımdaki tatlı bir kedi ekrana geldi. Kedi bildiğiniz gibi kameraları gördüğünde hemen yüzünü çevirir. Bu kedi de yüzünü çevirdi. Yolcular ellerinde eşyaları, çantaları, sırt çantalarıyla şu anda iskeleden çıkış yapıyorlar. Rıhtıma doğru ilerliyorlar. Son yolcuların da vapura bindiğini görüyoruz. Bir kısmının ellerinde ağır yükler var. Ağır yükler olanlar en son biniyorlar vapura. Şu anda yine birkaç iki yolcunun hatta vapura bindiğini görüyoruz. Son iki yolcu da vapurdan iniyorlar. Denizin üzeri artık metal rengi, koyu gri, pırıl pırıl. Hafif bir rüzgarla dalgalanma oluşuyor denizin üzerinde. İskelenin sol cephesinde büyük devasa araç lastikleri var. Bunlar gemilerin yanaşmasını kolaylaştırıyor. Şu anda vapurdan inen biri elinde büyük bir kutu taşıyor. Dikdörtgen geniş bir kutu.
Vapurun arkasındaki Türk bayrağı hafif rüzgarda dalgalanıyor. Şu anda koşarak vapura yetişmeye çalışan iki yolcu var. Beyaz giysili bir tanesi. Vapura yetiştiler çünkü aynı esnada halen vapurdan inen yolcular da var. Şu anda 3 kişi daha tekrar vapura doğru koşuyorlar. Bunlar da vapura yetiştiler çünkü henüz kapılar açık. Vapurun ilk katında dış kısımda sarı sıcak ışıklar yanıyor. Bu vapura çok tatlı güzel bir görünüm veriyor. Vapur iki katlı, üst katta da kaptan köşkü var. Kaptan köşkünün hemen arkasında vapurun büyük bacası var. Baca sarı ve beyaz renklerden oluşuyor. Vapurun direkleri de sarı renkte. Bu sarı ve turuncuya bakan bir sarı ton aslında. Şu an artık çımacılar halatları topluyorlar. Hem iskelede hem de vapurun içerisinde birer çımacı görevli halatları toplamakla. Vapurun bacasından çıkan dumanların şiddeti arttı. Artık vapur motorlarını çalıştırdı ve tekrar iskeleden ayrılmak üzere hareket etti. Şu anda geri geri gidiyor. Bir manevra alıyor. Denizin üzerinin rengi de artık havanın biraz daha kararması ile birlikte ışıkların da yansımasıyla muhteşem parlak bir renge büründü. Solda ufukta Maltepe Bostancı sahilini görüyoruz. Denizin üzerinde martılar uçuyorlar. Adanın diğer iskelesinden lacivert yolcu teknesi uzaklaşıyor. Şu anda kamerada sarı ve beyaz çok şeker bir kedi var. Kedi taşın üzerinde rıhtımda duruyor. Biraz önceki yolcu teknesi Maltepe sahiline doğru yola çıktı, ilerliyor. Denizin üzerinde hafif hafif seyrediyor. Karşıda Bostancı Maltepe sahilinde ışıklar pırıl pırıl parlamaya başladılar. İskeleden ayrılan Beşiktaş bir gemisi de hafif olarak seyrediyor. Gezi teknesinin arkasından yoluna devam ediyor. Bacasından dumanlar tütüyor. Vapur iskeleden uzaklaşırken martılar da vapura eşlik ediyorlar. Gün batımında vapurun ışıkları denizin üzerine gümüşi tonlarda çok tatlı bir yansıma oluşturdu. Arkadan Türk bayrağı da dalgalanıyor. Vapur seyir halinde şu anda. Tam uç kısmında yolcu teknesiyle şu anda karşılaştı. Yolcu teknesi onu geçti. Vapur da teknenin sol tarafından yoluna devam ediyor. Yolcu teknesi şu anda diğer iskelenin önünden geçti. Sahilde iskeleye yanaşmış olan başka bir yolcu teknesi daha var lacivert renkli. Yine rıhtımdaki sarı beyaz tatlı kediyi görüyoruz. Kedi şu an ayağa kalktı, arkasına bakıyor. Bir sonraki videoda yeni bir mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.